İki kuzen selfie çekecekti. Biri kamerayı hazırlarken diğeri de poz vermek için hazırlık yapıyordu. Sonra bir el silah sesi duyuldu. on sekiz yaşındaki genç deklanşöre basamadan kuzeni tetiğe basmıştı.
Kuzeni eline tüfek aldı, o da fotoğraf için kamerayı ayarlıyordu. Ancak selfie merakı onun sonu oldu. Kuzeni tetiğe basınca hayatını kaybetti. on sekiz yaşındaki Bekir Tagay kuzeni Furkan'ın evine gitti. Eğlenceli vakit geçiren iki genç bir de selfie çekelim dedi. Bekir evdeki pompalı tüfeğin görünmesini istiyordu. O telefonun kamerasını ayarlarken kuzeni de tüfeği eline aldı. Furkan Tagay poz vermek için hazırlık yaparken namlu kuzenine doğruydu. Parmağını tetiğe temas ettirdiği an tüfekten çıkan saçmalar Bekir Tagay'ın göğsüne isabet etti. Kanlar içinde yere yığılan gencin durumu kritikti. Kuzeni hemen polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Hastaneye kaldırıldı ama doktorların müdahalesi onu kurtarmaya yetmedi. Cenazesi otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Kazayla oldu diyen kuzen gözaltına alındı. Dedektiflerin olayla ilgili soruşturması sürüyor.